Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâlûne bihi vel arham innallâhe kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnâr. Evet. İnşallah İmam-ı Lelkai'nin Ehli Sünnet vel Cemaatin itikadi kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. <clears throat> Mürciyenin sapık olduğunu açıklamak, onlardan uzak durmak, selam vermemek, arkalarında namaz kılmamak ve onlarla bir arada bulunmamak hususunda rivayet edilenlerin zikredilmesi. Nafi aktarıyor, İbn Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu nakleder. Ümmetimden iki sınıf vardır. Bunların İslam'dan nasipleri yoktur. Kadericiler ve mürciyedir. Bunu da Tirmizi, Kader, İbn Mace Mukaddimede rivayet etmişler. Huzeyfe radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini rivayet eder. Ümmetimden iki sınıf vardır ki ikisi de ateştedir. Birincisi zina etse de hırsızlık yapsa da iman konuşmaktır diyen topluluk. Diğeri bizden öncekiler sapıklardır. Çünkü onlar gece ve gündüz 5 vakit namaz vardır diyorlar. Oysa namaz sadece iki tanedir. Yani iki vakittir. İkrime İbni Abbas'tan şöyle dediği nakledilir. İrcadan sakının çünkü o Hristiyanlığın bir şubesidir. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh şöyle buyurduğunu rivayet edilir. Muhakkak ki kadericiler ve mürciyeler sonuncusu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den olmak üzere 70 peygamberin diliyle lanetlenmişlerdir. Velid İbni Ziyad naklediyor. Mücahid der ki onlar içinizde mürci olarak başlarlar, sonra kaderi olurlar ve en son olarak da mecusi olurlar. Evet, mürciyenin yolu bu. Muammer İbni Sirin şöyle dediği rivayet ediliyor. Kişinin kardeşine sen mümin misin diye sorması bid'at bir imtihandır. Bunu hariciler yapar.
Mughire diyor ki İbrahim Teymi insanlara bu görüşe çağırıyor. Bunu İbrahim Nehai'ye anlattı ve ben de bunun üzerine onun yanına geldim. O da ey Mughire, anlat bakayım, insanları bu görüşe davet eden kimse var mı dedi. O Allah'a yemin ederim kalbinde böyle bir inancı benimsemediğini bildirdi. Ben İbrahim Teymi'nin bunu çağırdığını duymuştum fakat bunu İbrahim Nehai'ye söylemedim. Evet. İbrahim der ki muhakkak ki ben ümmet hakkında Ezarika, hariciler yani fitnesinden daha çok mürciyelerin fitnesinden korkuyorum. Maalesef evet, günümüzde baktığında hariciler azınlıktadır ama mürciye çoğunluktadır. İbrahim der ki mürciyeler bu dini çok ince bir elbiseye çevirmişlerdir. Mughire'den şöyle dediği nakledilir. İbrahim Teymi İbrahim'in En-Nehai'nin yanından geçerken ona selam verdi. Fakat onun selamına karşılık vermedi. Evet. İbrahim Teymi İbrahim En-Nehai'ye selam veriyor. İbrahim En-Nehai onun selamını almıyor. Evet, mürciyenin selamını almıyor. Said İbni Cübeyr'den şöyle rivayet edilir. Mürciyeler bu kıblenin Yahudileridirler. Hammad İbni Zeyd Eyyub'tan şöyle rivayet eder. Ben Talk bin Habib'in yanında otururken Said İbni Cübeyr beni gördü. Eyyub der ki Basra'da ondan yani Talk'tan daha abidini ve anne babasına karşı ondan daha iyi muamele edenini görmedim. Said seni onunla otururken gördüm. Onunla oturma dedi. Eyyub vallahi o nasihat ediyordu ve ben onunla istişare etmemiştim dedi. Said İbni Cübeyr Zir'e şöyle dedi. Ey Zir, sana ne oluyor da her gün din yeniliyorsun? Evet. Hamza Zeyyat Ebu'l Buhtari'den naklediyor. Zir, Said bin Cübeyr'i Ebu'l Buhtari Attai'ye şikayette bulunarak şöyle dedi. Onun yanından geçtiğin zaman selam verdiğinde selamına karşılık vermiyor. Selamıma karşılık vermiyor. Ebu'l Buhtari de bunu Said bin Cübeyr'e söyleyince şöyle cevap verdi. Bu her gün yeni bir dinle geliyor. Allah'a yemin olsun ki onunla hiçbir zaman konuşmayacağım. Ata bin Saib, Said bin Cübeyr'den rivayet ediyor. O şöyle demiştir. Mürciyeler Sabiiler gibidir. Ata bin Saib rivayet ediyor. Saib bin Cübeyr mürciyeleri anlatır. Onlar hakkında bir örnek vererek şöyle der. Onlar Sabiiler gibidir. Onlar Yahudiler gibidir. Dininiz nedir derler. Yahudiler ve Yahudiliktir derler. Peygamberiniz kimdir diye sorarlar. Onlar da Musa'dır derler. Onlar peki size tabi olana ne vardır derler. Yahudiler ise cennettir derler.
Sonra yine onlar Hristiyanlara gelir ve onlarla dininiz nedir derler. Onlar Hristiyanlıktır derler. Onlar yine kitabınız nedir derler. İncil derler. Peygamberiniz kimdir diye sorarlar. Onlar da İsa'dır derler. Peki size tabi olanlar için ne vardır derler. Onlar da cevaben cennet derler. Bunun üzerine onlar şöyle derler. Biz her iki dinin arasındayız. Ela haulâi, ela haulâi muzebzibîne beyne zâlike ayeti bunları anlatıyor. Evet, mürciyenin durumu bu. Evet. Onlar hakkında alimler burada epey nakil yapmış. Evet. Mürciyenin kötülükleri hakkında nakledilenlerin zikredilmesi. Süfyan diyor ki Abbad bin Kesir'in şöyle derken duydum. Ebu Hanife'den iki defa tevbe etmesi istendi. O bir keresinde de şöyle demişti. Şayet bir kimse ben Allah'ın evi olduğunu şahitlik ederim. Fakat o ev bu mu ya da Horasan'da bir ev mi olduğunu bilmiyorum dese bana göre mümindir. Yine o kimse ben Muhammed'in Allah'a Resul olduğunu şahitlik ederim. Fakat o Resul Medine'de olan mı ya da Horasan'da bulunan biri midir bilmiyorum dese bana göre o mümindir. Bu İmam Ebu Hanife'nin sözüdür. Evet. Hamza bin Haris babasından rivayet ediyor. O şöyle der. Adamın birini Mescid-i Haram'da Ebu Hanife'ye Kabe'nin hak olduğunu şahitlik ediyorum. Ama o bu ev mi değil mi diyen bir adam hakkında soru sorduğunu duydum. Ebu Hanife o gerçek mümindir dedi. Hanbel der ki Hümeydi şöyle demiştir. Her kim bunu söylerse o kafirdir. Yine Hanbel der ki Ahmed İbni Hanbel'in şöyle dediğini duydum. Bunu söyleyen kimse kafirdir. Evet. Sübhanallah. Burada Ebu Hanife'nin yanılgısı. Evet. Ebu Hanife mürciyenin şeyini açan, kapısını açan bir alimdir. Maalesef. Ebu İshak el-Fizari anlatır. Ebu Hanife der ki Ebu Bekir'in imanıyla İblis'in imanı aynıdır. Ebu Bekir de ey Rabbim demiştir. İblis de ey Rabbim demiştir. Veki İbn Cerrah rivayet ediyor. İbni Ebi Leyle, Hasan bin Salih, Süfyan bin Said Esevri, Şerik bin Abdullah toplanırlar ve Ebu Hanife'yi çağırması için birini gönderirler. O da gelir. Derler ki annesiyle nikahlanıp babasını öldüren ve kafatasında içki içen kimse hakkında ne dersin? O mümindir dedi. Bunun üzerine İbni Ebi Leyle şöyle der. Hiçbir zaman senin şahitliğini kabul etmeyeceğim. Hasan bin Salih der de şöyle der. Yüzümün yüzüne bakması ebeden haram olsun. Sevri de ona seninle konuşmak bana ebeden haram olsun. Evet, bunlar İmam Ebu Hanife'nin döneminde yaşayan alimler.
Onları bizden daha iyi bilirler. Onu bizden daha iyi bilirler. Ve akidesini bizden daha iyi bilirler. Menhecini bizden daha iyi bilirler. Ama maalesef şimdiki mürci akidesine, Ebu Hanife'ye tabi olanlar maalesef hala onun peşinde körü körüne koşuyorlar. Abdüssamed bin Hasan el-Mervezi anlatıyor. Süfyan-ı Sevri der ki bu sapmalardan sakının. Ona Allah sana rahmet etsin, bunu bize açıklar mısın dediler. Süfyan cevaben der ki mürciyeler şöyle derler. İman amelsiz sözdür. Allah'tan başka ilah olmadığını ve Muhammed'in onun kulu ve Resul olduğunu şehadet ederim diyen her kimse imanı kamil bir mümindir. O kişi şu kadar insan öldürse de mümindir. Cünüplükten dolayı gusül almayı terk etse de, namazı terk etse de böyledir. Onlar kıble ehlini kılıç kullanılabileceğine itikat ediyorlardır. Evet. Abdurrahman bin Mehdi şöyle dedi, rivayet edilir. Kendisinin mümin olduğunu söyleyen kimse mürciyedir. Evzai'den şöyle dedi, rivayet edilir. İman edip de isyan eden kimsenin imanı Cebrail'in imanından çok iblisin imanına benzemektedir. Çünkü Cebrail iman edip itaat etti, iblis ise iman edip isyan etti. Humeyd Veki bin Cerrah'ın şöyle derken duyduğunu söyledi. Ehli sünnet der ki iman söz ve ameldir. Mürciye ise şöyle der. İman amelsiz sözdür. Cehmiye ise iman marifettir der. Süleyman bin Harb anlatıyor. Ebu Hanife bir sarhoşun yanından geçerken sarhoş ona ey Ebu Hanife, ey mürciye der. Bunun üzerine Ebu Hanife doğru söyledin. Suç benim ki senin imanı kamil bir mümin diye isimlendirdim der. Sübhanallah. Evet. İrcanın İslam'da ne zaman zuhur edip yayıldığı hakkındaki rivayetlerin zikredilmesi. Evet. Şu'be der ki bize Zübeyd anlattı. Mürciye zuhur ettiği vakit Ebu Vail'e geldim. O da bana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisini rivayet etti. Müslümana sövmek fasıklık ve onunla savaşmak ise küfürdür. Şu'be der ki bana Mansur ve Süleyman anlattılar. O ikisi Ebu Vail'in Abdullah'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Müslümana sövmek fasıklık ve onunla savaşmak ise küfürdür hadisini anlattığını duymuşlardır. Şu'be der ki ben bunu Hammad'a zikrettim. O da şöyle derdi. Ey Şu'be, sen bizden sadece bir damlasın. Şu'be de ona sen Zübeydi itham mı ediyorsun? Mansur'u itham mı ediyorsun? Ve Ameş'i itham mı ediyorsun? Hepsi bana bu hadisi Ebu Vail'den aktarmıştır dedi. O da hayır, fakat ben Ebu Vail'i itham ediyorum demiştir.
Ebu'l Muleyh anlatır. Meymun bin Mihran'ın mürciyenin görüşü soruldu. O da ben bundan çok büyüğüm diye cevap verdi. Katade'den şöyle dediği aktarılır. Muhakkak ki bu irca İbnül Eş'as'ın hezimetinden sonra meydana çıktı. Cerir anlatıyor. Ameş'in yanında irca anıldı. O da şöyle dedi. Benim kendisinden çok büyük olduğum bir görüşten ne umuyorsun? Cerir der ki Mughire Hammad'dan bir rivayette bulunacağı zaman şöyle derdi. Hammad mürciye olmadan önce bize bildirdi. Bazen de şöyle derdi. Hammad bozulmadan önce bize anlattı. Cerir Mughire'den şöyle dediğini rivayet eder. Ammar bin Mürre ircaya girinceye kadar insanlarda hayır kalıntısı vardı. Fakat bundan sonra insanlar parçalanıp birbirlerine düştüler. Eyyub der ki ben mürciyelerden çok büyüğüm. İrca hakkında ilk konuşan kişi Hasan bin Muhammed adında bir adamdır. Annesi Kays bin Mahreme bin Muttalib bin Abdümenef bin Kusay'ın kızı Cemal olan Hüseyin bin Muhammed anlatıyor. Hasan irca hakkında ilk konuşan kimsedir. Mi'sar'ın anlatıyor. Müslim'e Ebu'l Batini mürciye hicvederken duydum ve ona Sübhanallah dedim. Abdullah bin Numeyr der ki yanında mürciyeler zikredildiğinde Süfyan'ı şöyle derken duydum. Sonradan türeyen bir görüştür. Ben bunun dışındakine inanan insanlara yetiştim. Hasan bin Vehb el-Cumahi anlatıyor. Abdülaziz bin Ebu Revad yanımıza geldiğinde 20 küsür yaşlarında bir gençti. Aramızda 40 ya da 50 sene durdu. İrca nedir bilinmezdi. Oğlu Abdülmecid büyüyüp geliştiğinde onu ircaya soktu. Böylece o çocuk İslam'da babasının mirası olarak doğan en uğursuz çocuk oldu. Malik bin Enes'in yanında Abdülmecid zikredildiğinde şöyle dediği rivayet edilir. İşte bu babasının ircaya sokan kişidir. Babasını ircaya sokan kişidir. İrcadan dönüp de mürciyeler hakkında şiir söyleyen, görüşlerini ayıplayan ve ehli sünneti methedenlerin rivayetlerinin zikredilmesi. Ebu Nevfel babasından aktarır. Avn bin Abdullah bin Utbe İbni Mes'ud Medine'nin en iyi edibi ve en iyi fakihiydi. O bir mürciyeydi fakat bu inancından döndü ve şu şiiri okudu. Evet. Burada uzun bir şiir okunmuş. İnşallah alalım.
Şüphesiz ilk ayrılığımız görüş. Mürciyelerin söylediklerinden ayrılıyoruz. Onlar zulüm ehlinin mümin olduğunu söylerler. Müminler ise bize zulmedecek değillerdir. Onlar müminin kanı helaldir ki o müminlerin kanı haram olmuşken. Mi'sar'ın anlattığına göre Ebu Talk şöyle der. Zaman sadece gece ve gündüzdür. İnsanlar da ya insan ya inanan ya da yalanlayandır. Sen ya müminsindir ya da yalanlayansın. Sen ey insanların en ahmağı gideceksin. En ahmağı gideceksin. Selim bin Mansur bin Amir şöyle derdi. Ey ben müminim diyen kimse, iman ancak söz ve ameldir. İrca ise uydurulmuş bir dindir ki onu Cehm bin Safvan çıkarmış ve benimsemiş. Allah'ın dini değerlidir. Onda namaz ve oruçla amel edilir. Zekat ve düşmanlığından dolayı dinle savaşan kimseyle cihattır. Görüldüğünde namaz kılıp da görülmediğinde kılmayan kimsenin imanı kamil değildir. Ya da bir kimse günün birinde cima edip de o umursamazca veya tembellikten guslü terk ederse bu kişi ikrar mümindir. Ancak gerçek mümin değildir ki hakkı söylememiştir. Benim görüşüm Süfyan'ın görüşüdür. Süfyan ise hiçbir zaman faydasız bir görüş üzeri olmamıştır. Evet, Hammad bin Ziyad'ın şöyle dediği rivayet edilir. Bedevinin birine sen mümin misin denildiğinde şöyle demiştir. Nefsimi tezkiye mi edeyim? Süleyman der ki Bedevinin bu sözü Hammad'ın hoşuna gitmiştir. Evet. Evet, mürciye hakkında görüşler budur. Gerçekten çok tehlikeli görüşler. Mürciyenin görüşü iman sözden ibarettir veya iman söz ve ameldir denmiyor. Evet, iman kalp ile tasdik, dil ile ikrardan başka bir şey değildir. Evet. İnşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.